Onur abi hoş geldin mekan.
Yarışma hayatınızı kısmında Reload kullanırsak çok memnun oluruz.
<laughs> Aynen abi, şu anlık öyle.
Twitch'te sizi tekrardan izleyenlere göstermek istiyoruz.
Tamam, şimdi bunları ellemiyorum. Şu itemlerimizi bir giyelim.
Bu açıdan çok önemli.
Hayda. Allah'ım oka bak. Oğlum çok güzelmiş lan.
Kanka yanarız.
Artı 8 Viper. Bu hangisi oluyor acaba ya? Eagle Eye desem değil.
Çözünürlük kısmında 1920'ye 780 olması çok önemli.
129 atak artı 8 hangisi oluyor abi?
Onun dışında iyi oyunlar.
Şunları takalım. Okları da. Bu ne acaba? Tamam. Hazırız. Potları alacağız. Potlar sınırsızdır umarım ya. Light fit almadık. Bir dakika. Trainer. Light fit. Abi light fit hangisi acaba? Dur. Bu sprint. Bu değil. Dash mi acaba? Hayır. Dash olduğuna emin misiniz? Ya sanki her türlü hızlı koşuyormuş gibi ama tam sağ klikte kalsın mı dash bakalım. Dash kaymak. Point vermeden bir saniye. Hayır var ya bunda zaten. Bir dakika. Tabii. Yakalandık beyler, maske taktırdım. Dur şimdi. Yok abi burayla alakalı değil ya. Bunları fullleyebiliyor muyuz acaba? Yok şeyi bulamadım da neyse sıkıntı yok. Gidelim mob keselim. Çok güzel duruyor gerçekten. Kafa headshot gibi. Minor kısmında rush var Mert. Tamam bakalım abi. Bak oynadı ki kafa headshot gibi biliyor. Minor kısmında rush var. Bir dakika. Minor kısmı dediğin? Tamam buldum. Rush. Şunu açmam lazım. Bunu 24 yapacağız. Tamam abi bulduk. Sıkıntı yok. Ama şu an basamıyorum Swift'ten dolayı. Heh. Oo süper. Şimdi abi haritaya bakalım. Harita devre dışı. Şuradan bir gidelim gezelim. Nereden çıkabiliriz? Küçük map de yok. Şuradan yapacağım. Mouse'un sensitivity'si inanılmaz fazla şu an. Onur abi hoş geldin.
Oyun genel anlamda Coil aynı gibi görünüyor. Öyle zaten. Sadece güncellenmiş hali gibi düşün. Yani mantığı aynı. Sadece mantığı aynı. Abi bir şey söyleyeyim mi? Şuralar çok güzel duruyor. Bilmiyorum yayın kalitesinde nasıl gözüküyor ama. Aha Worm. <laughs> Dur. Aa bunda sadece Z yapmışlar abi. Q yok. Dur. Case. Z'ye Q'yu atamam lazım benim. Ben Z'yi Q olarak kullanıyorum. Abi hayır. Ben Z ile seçemem ki. Tamam. Z ile oynayacağız beyler. Yapacak bir şey yok. Z benim elime çok ters geliyor. <laughs> Oğlum çok güzel lan. Dur. Şuradan bir gidelim düzgün mob keselim. Bahçeyi mi kapatalım? <laughs> Olabilir abi. Bahçeyi kapatabiliriz şimdi. Kimse gelmeden. Dur şimdi. Büyük level'lı moblara gitmem lazım.
Abi yayına geçemiyorum ya.
Pro Player hoş geldin. Teşekkür ederim. Bakacağım şimdi abi. Şu maskeyi bir ayarlayayım. Wolf. Evet Wolf'u da açmadık. Ya orayı biraz öğrenmek zor gibi abi. Çok karmaşık duruyor. Ya bilmiyoruz ya. Şu 80 skill'ini de açayım. Bak trick shot var. 70.
Cihan sen maskeyi tam kapayabilir miyiz burnunla beraber?
Tamam. Bir dakika beyler. Artık gözümü de kapayacağım. Düşüyor. Bir saniye beyler. Şunu şöyle bir koyayım. Aderberk hoş geldin. Teşekkür ederim. Twitch chat'i zaten telefondan açık. Bir saniye. Şuradaki büyük level'lara bir gidebilirsem. Aslında mob kesmektense şurayı gezmek daha çok istiyorum ya. Evet abi bunu şeyde görmemiştim. Tek yemese komboyu deneyeceğim, tek yiyor. Mount'umuz var mı? Mount'umuz. Abi mount olaydı gezerdik aslında da mount bir dakika. Hayır. Mount var da şu an şey yapamıyorum, göremiyorum mount'u. H'de mi? Binek değil. Aa çok iyi lan. Evet abi bak bu sevmedim mount'tu. Şey alacağım. Heh Dino. Anam. <laughs> Mount'ta da mı light foot bastı? Deniz. <laughs> Mount gerçekten çok güzel. Bak diğeri hiç güzel değildi ama bu cidden çok güzel. Şöyle yapalım. Bunu çok beğenmedim abi. Bu fena değil. Ben Dino'mu alacağım.
Denizde binek yok abi, zannetmiyorum öyle bir şey olacağını. Şimdi sahile doğru gideriz buradan. Şu şeye bir bakmam lazım son kez. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Dino çok güzel duruyor. Benim sesim nasıl geliyor bu arada? Sıkıntı var mı? Maske gözüme kadar çektim. Ya düzeltirler illaki. De bir tek Dino'yu beğendim. Seste sıkıntı yok, tamam. Evet abi, şunların level'ları bir yüksek bir şey bulabilirsem. Şimdi şeydeyken Mont'tan da light fit basılıyor ama etki etmiyor. Sadece basıyor. Abi CZ geçti. Şu an zaten CZ'deyiz sanırım ya. Tanıtımda şu an bayağı fazla abi. Şu an full çekiyor yani. Bütün masalar dolu. Herkes oynuyor. Şeyler PK atıyor şimdi de oraya gitmeye çalışacağım. Ya ben şeyi çok merak ediyorum ya. PvS'ini merak ediyorum. Canavarları merak ediyorum. Moblara da şey çalışsa güzel olurdu map. Burası neresi acaba ya? Eslant galiba. O zaman gidelim abi oraya. Dur bir saniye. Batu sen biliyor musun nasıl gideceğimizi? Town atıyorum. Tamam. Bir dakika. Town olmuyor. Town nasıl atabiliriz? Pardon. Bakar mısın? Ya Town'a CZ'ye gitmeye çalışıyorum da bulamadım yolu. Geliyorlar beyler. CZ'ye götür. <laughs> Town atıp CZ'ye gitmeye çalışıyorum da gidemedim. Nasıl yapabilirim?
Death Valley.
Nereden yapacağım?
Dorion'dan Town'a. Buradan Town'a istersen.
Tamam.
Soldan ilerle.
Evet.
Solda ve sağda gate var ileride.
Tamam. Tamam.
Death Valley.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ulan resmen burada bile yol sorduk. <laughs> Death Valley. Bir saniye. Beyler tekrar sormayalım. Gördüm. Burası sanki... Dur. Abi hayır. Burası Maradon galiba değil mi? Solda ve sağda. Herkes şeyi arıyor beyler. CZ'yi arıyor şu an. Neyse ben tek gerizekalı ben değilmişim. <laughs> Solda ve sağda Death Valley. O zaman biraz daha çıkacağız merdivenden. Tamam. Abi bir saniye. Efendim.
Arkamda ne var?
Şey, teleport.
Teleport kısmı.
<laughs> Buradan Sol, sol tarafta.
Tamam. Ne renk? Dur bir saniye. Bekle sen bana evet de. Ulan telefonla arıyorlar resmen şeyi tarif etmek için. <laughs> Tamam gördüm gördüm, hadi bay bay sağ ol. Tamam tamam gördüm, hadi bay bay sağ ol. Abi adamlar birlik oldu, telefonla arıyorlar bana tarif etmek için. <laughs> Westman hoş geldin. Camiyi geç, buldum buldum. Bizimki burada. İsimleri yok mu şehirlerin? Burası Dorion, doğru söylüyorsun. Heh.
Discord yapalım mı?
Discord ne için? Kanka şeydeyim, yayındayım ya şu an. Discord'a giremiyorum. Buradan bağlanamadım zaten Discord'a. Benim Discord'a girmiyor. Otokod istiyor, o da şeyde. Buradan girersem sıkıntı olur. Sen ne yapıyorsun şu an?
Yeni Twitch'e yeni girebildim.
Girdin mi? Tamam. Tamam dur bekle, şey yapacağız şimdi. Oyundan da yapabiliriz büyük ihtimal onu. Şimdi öyle git abi. Ya Knight'tan alışmışım ya, o yüzden ismiyle hitap ettim. Doğru söylüyorsun. Kendi ismiyle söylemek lazım. Kuracağım şimdi. Şey var yanımda. Ece Game var, onunla kuracağım. Aha. Evet abi, CZ 10. İstanbul'da olaydım. Evet abi. Oğlum çok güzel duruyor. Bir şey söyleyeyim mi? Yine map gözükmüyor. Tamam, sıkıntı yok. Şunu tekrar aktif edelim. 80'imizi almamız lazım artık. Bir dakika. Archer. Şu hangisi oluyor acaba ya? 7. 4 5'e şey alsam mı acaba? Defans alsam mı acaba? Bir dakika abi, şöyle yapalım. Defansı açsak güzel olur sanki. Teklemesinler bizi şimdi burada. Şunların hepsini bir verelim. Daha fazla vermiyor zaten. Tamam, sıkıntı yok abi. Defans basmayız. Tek yiyip döneriz. Şey de oynayabiliriz aslında. Mage de. Şimdi tekrar seçmek istemiyorum. Teşekkür ederiz, sağ olun. <clears throat> Şimdi abi herkes harbi kesiyor üçlü beşliğini. Ama bildiğin yapıyor ama. De şeydeki gibi değil abi. Knight'taki kadar hızlı değil ama ben alışamadım galiba o yüzden. Bir de benim Z ben full Q'da kullanıyorum. Ona alışamadım. Tam sıkıntı yok. Baş parmağım full Z'de şu an. Z <laughs> şeyi denemeyeceğim mecbur. ID password'u normal bir tane nick koy. Password'da bir yap. Normal bir tane nick koy. Herhangi bir nick Ece'ye koy. Password'u da ya da şey yap istersen. Matakro 2 yap, şey olmasın. Matajro 2. Olur. Ya bu yayıncı şey ya burası. Problem olmaz herhalde.
Tamam, Matakro 2 yap işte. Ha, buralar çok güzelmiş yalnız. Mob bulabilirsem bu şeyde gördüm. Trailer'da gördüğüm büyük mob var ya bir tane Dead Wizard'a benzeyen. Onu bir bulabilirsem.
Sen protein misin?
Şeydeyim. Death Valley'deyim.
Yok yok. Irk olarak protein mi seçtin?
Şeyim aynen insanım.
İnsan seçtin.
Aynen. Abi Karus seçmiyoruz biliyorum. Ahmet hoş geldin. Mount biniliyor mu CZ'de? Ben... Oha! Abi! Oğlum çok güzel. Mount binilmiyor CZ'de. Bir saniye beyler. Beni şimdi yalnız bırakın. <laughs> Of! Yalnız çizimler efsane olmuş. Çok güzel gözüküyor. Bak bu mobu görmemiştim. Abi çok güzel duruyor gerçekten. Şimdi şuna bir gelelim. Artık üçlü beşli yapmanın vakti geldi.
Çaklara
Şeyde cooldown veriyor. Niye böyle yapıyor? W ile mi yapayım? Abi ölürsem çok üzülürüm şu an yalnız. Pot bas. Minörü koymadık. Beyler bu şeyden dolayı değil ha. Ben kötü yapmıyorum üçlü beşliği. Cooldown veriyor. Benlik <laughs> alakası yok. Allah'ım pot bitti. Oğlum, çok teşekkür ederim.
Mert Bey içecek bir şey ikram edelim size.
Çok sağ ol. Uğur adamsın.
Karadut var, limonata var.
Uğur maskeyi çıkartamıyorum. Her gelen şey yapıyor.
Limonata da.
<laughs> Limonata da mı alayım? Teşekkür ederim.
Sana da ikram edelim.
Bir dakika abi. O kutu da çok güzel.
Ne?
Kutudan <laughs> ne çıktı? Para çıktı beyler. Şimdi. Oğlum suyun içinde hiç şey basmadım. Ben space basmadım dahadır. Abi üçlü beşlisinde mouse'la yapmak biraz bir tık böyle sıkıntı. Ama W'da hiçbir sıkıntı yok. W gayet iyi şu an. Hızlı da. Efendim? Efendim? Röportaj mı? Tamam, tamam. Kapatayım mı yayın? Tamam. Şimdi şu şeyi bile yapabilirsem. Mouse'a bir tık alışamadım abi. Gayet güzel duruyor ya. Birazdan yüzmeyi de deneyeceğim. Bak Cast Failed veriyorum sürekli aşağıdan. Yürümeden daha hızlı oluyordur. O değil de Cast Failed vermenin sebebi şey bitmiş, pot bitmiş. Abi etrafa bakmaktan potu falan hiçbir şeye bakamıyorum. Çok güzel durmuyor ama.
Beyler birazdan çok ilgilenemeyeceğim. Şey geldi, kamera geldi röportaj için. Allah'ım. <laughs> Ünlü RPS yapacağım şimdi. Dur şuraya geçmem lazım. <laughs> Hoş geldin Elos Pazar. Teşekkür ederim. Boy ver. Evet abi şimdilik giremiyoruz. Şurası şu anlık kapalı. Bu taraftan tamam bir dakika bir de buraya deneyelim.
Böyle bir seçenek yok.
Buraya da gidemiyorum. Tamam <laughs> gitmiyorum artık. Rejiden uyarı geldi. <laughs> Pazar olayı nasıl? Abi oraya daha iyi. Daha Maradon bile tam şey değil. Maradon'un ismini unuttum bu arada. Dur. Hadi bakalım. Bir dakika. Şu potlara bir alışabilirsem. Beyler takdir edersiniz ki normal. Alışmaya çalışıyorum. Üçlü beşli yapamamak normal. Devam ediyorum. Tam buraya bitirdik abi. Sahili görmüş olduk. Kinart buradaysan Kinart'ı banlayın abi. <laughs> Hemen laf atmam lazım. Şeyin adını unuttum ya. Birinci köyün adını unuttum. Bak şimdi Metin 2 oldu. <laughs> Knight'tan Metin 2'ye döndüm. <clears throat>